Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım. Staccato!
İlk kan.
Ses tellerim kemanımın telleri olacak. Sadece kendim için savaşırım, başkası için değil. En az sanatım kadar mükemmel. Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli.
Canım çok az. Bir düşmanı katlettin.
Mükemmel mermim için
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Katledildin.
sanatım bitemez. Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Toplan. Anlaşıldı. Düşman kayıp.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kıyamet.
Düşman katledildi.
Staccato! Staccato! Sanatıma şahit ol.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Yetersiz mana. Geri çekil.
Takım arkadaşın katledildi.
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Bu müzik durmayacak.
Düşman katledildi.
İntikamım da öyle.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Staccato!
Toplan!
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Düşman katledildi.
Sanki bunu sevdim.
Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı. Seri katil.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hedef görünürde. Kıyamet
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Sanatım
Düşman üçte üç attı. Buraya kadar. Düşman manyak attı. Buraya kadar. Durdurulamıyor.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Kuleniz Toplan. Yıkıldı. Saldır. Anlaşıldı. Kuleniz yıkıldı. Toplan. Düşman katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
En az sanatım kadar mükemmel.
Toplan.
Anlaşıldı.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Bir kule yıktı.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek isteyen
Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Düşman katledildi.
uyumsuz bir akor. Ses tellerim kemanımın telleri.
Kana susamış. Düşman kana doymuyor. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Toplan!
Hı. Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Staccato! Kıyamet senfonisi.
Takım çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Kendini saldırı altında kadar. Buraya kadar. İkide iki. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Toplan.
Staccato! Ben asla ıskalamam.
Lord'da toplan. Lord'da toplan.
Kıyamet senfonisi. Hedef görünürde.
Kuleniz saldırı altında. Saldır. Arkadaşın katledildi.
Staccato!
Efsanevi.
Mükemmel mermim için mükemmel bir
Kuleniz saldırı altında. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Kraliyet Senfonisi. Uyumsuz bir akor.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Toplan. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Bak ozanı sevdi işte.
Düşman katledildi.
Staccato. Sadece kendin için savaşılır. Başkası için değil. Kıyamet.
Takım arkadaşın katledildi.
Sanatıma şahit ol.
Toplan.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak. Staccato.
Geri çekil. Düşman seri katile bağlı. Arkadaşın katledildi. Kadar. Efsanevi. İkide iki. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Staccato.
Lord'da toplan.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor. Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Lord'da toplan.
Staccato.
Efsanevi.
Kıyamet senfonisi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Canım çok az.
Kuleniz saldırı altında.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Kuleniz yıkıldı.
Ben asla ıskalamam.
Staccato!
Toplan!
Anlaşıldı.
Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
Lord'la toplan.
Toplan! Toplan! Tamam.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan keman kutuma dokunman yeterli.
Geri çekil. Düşman lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Toplan! Toplan! Geri çekil.
Rakip Lord'a saldır. Rakip Lord'a saldır.
Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle. Hıh, onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Üst kuleniz saldırı altında.
En az sanatım kadar mükemmel.
Üstünüz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Buraya kadar. Üstünüz saldırı altında. Attı.